Kahramanmaraş esnafı dürüst esnaftır. Ondan sonra ahilik kültürü almış esnaftır. Yani kendi olmasa git şuradan yandaki esnaftan al diyecek esnaftır. Biz devletimizden şunu istiyoruz. Az çok demeden, doğrudur biz belli, belli, belki ben elli lira talebim var, elli bin lira talebim, diğer esnafımın yüz bin lira, diğer esnafımın bin lira, on bin lira, yüz bin lira neyse bir talep zarar ziyan olmuştur. Biz devletimizden basit usul vergi mükelleflerine şu kadar, gelir mükelleflerimize şu kadar, bilançoya şu kadar, ondan sonra yardım yapılmasını, hibe yapılmasını, bu esnafımız da az çok demeden gönlünü almasını, acımız da var tabii ki bu alemde. E şimdi bir de işte bir şey olunca hibe sen, ha Kızılay'ımız bazı esnaflarımıza verdi, cüzi bir esnafa verilmiş oldu. Kızılay'a da buradan teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bazı çok garip iyi esnaflarımıza verdi ama bizim esnaflarımızın hemen hemen çoğu iş yerini açaraktan yani Kahramanmaraş halkına gıdadan tut tüm yardımlarda elinden geleni yaptı. Dükkanını açtı, işte şeyini aldı, malını verdi, mülkünü verdi. Yani verdi de verdi. Onun için devletimizden tek ricam şu, tekrar bir şey alaraktan, beyan almadan, küçük esnafa, işte basit usulla zarar gören esnafın basit usulüne şu kadar, gelir mükellefine şu kadar, bilançoya şu kadar diyerekten bir şey belirlekte yani para yardımı yapılacak şekilde bir yardım yapılırsa bu Kahramanmaraş için bir, bir nebze de olsa bir yaramıza merhem olma umuduyla devletimizden bunu istiyoruz.